Merhabalar, ismim Ersan Turan. Costifier kurucu ortaklarından biriyim. Costifier maliyet öngörüsü yapan bir yapay zeka destek yazılımı. Firmaların teklif hazırlarken düşük teklif verip zarar etme ya da yüksek teklif verip işe alamama problemlerine çözüm getiriyor. Bu ürünümüzle birlikte EWC Türkiye yarışmasında Türkiye üçüncüsü olduk. Girişimciliğe başlama hikayemiz aslında biz yapay zekanın bazı sektörlerde yaratacağı katkı değeri görmemizle başladı. Yapay zeka gerçekten günlük hayatımızda pek çok sektörde önemli katkılar verebileceğini gördük ve bunun için de yapay zeka ile sektörlerdeki çeşitli problemleri çözen bir yazılım şirketi olarak kurulduk. O günden itibaren de aslında yapay zekayı odak alanımıza alarak farklı sektörlerde yazılımlar geliştirmeye çalışıyoruz. EWC'ye katılma kararımız aslında bizim için çok kolay oldu. Çünkü EWC'nin verdiği destekler, orada tanıştığımız jüri üyeleri, mentörler bizim için çok önemliydi. Bu insanları gördüğümüzde zaten biz de mutlaka bu ortamda olmamız gerektiğini düşündük ve başvurumuzu yaptık. Bu anlamda da gerçekten düşündüğümüzden fazlasını aldığımız için de herkese tavsiye ederim. Girişimimizin Türkiye ve dünya için önemine gelecek olursak aslında biraz çalıştığımız sektörün gelenekselci olmasından kaynaklanan bir katkı yarattığımızı düşünüyoruz. İmalat anlamında, üretim anlamında, üretim sektörleri için çalışıyoruz ve bu çok gelenekselci bir sektör. Hem Türkiye hem de dünya için. Burada yaratılabilecek küçük bir katkı bile önemli sonuçlar ortaya koyabiliyor. Biz de bu noktada hem yapılacak bir doğru maliyet öngörüsü hem de optimizasyonla yapılacak bir verim artışıyla önemli katkılar sağlanabileceğini düşünüyoruz ve bu anlamda da hem Türkiye'deki üretime hem de dünyadaki üretime önemli katkılar sağlayabileceğimizi düşünüyoruz. Bunun için de optimizasyonla %15'e kadar verimlerini arttırabilmesi, doğru maliyetlerle %30'a kadar daha doğru tekliflerin verilmesi gibi farklı alanlarda katkı sağlayarak aslında hem Türkiye'de hem de dünyada üretim sektöründe önemli bir katkı yaratabileceğimizi düşünüyoruz. Girişimimizin bu tür uluslararası yarışmalarda bulunmasını çok önemsiyoruz. Çünkü aslında hemen hemen hiçbir sektör artık yerel değil. Mutlaka uluslararası olmak zorunda ve bu uluslararası sektörlerde farklı kullanıcılar ve farklı rakipler var. Bu alanlarda çalışan insanlarla bir araya gelmek için aslında bu uluslararası yarışmalar çok çok önemli. Biz de bunun farkındayız. Bunun için bu uluslararası yarışmalara mutlaka katılmak, bunların bir parçası olmak istiyoruz. Sık sık da bu anlamda faaliyetlerde bulunuyoruz.
Bu katıldığımız uluslararası yarışmalarda aldığımız eğitimler, mentörlerle yaptığımız görüşmeler, jüri üyelerinin değerlendirmesi bizim için son derece olumlu oluyor. Çünkü yani başka bir ülkeden, başka bir sektörden yapılacak bir yapıcı eleştiri ya da önemli bir geri dönüş bizim için aslında çok önemli oluyor. Bu konuda da kendilerini dinleyip bu konularda kendimizi geliştirmek istiyoruz. Bunu hem eğitimlerde hem de o jüri üyeleri ve mentörlerle yaptığımız görüşmeler için düşünüyoruz. EWC Türkiye'den kazandığımız ödülü de yine girişimimizin hızlandırılması için kullanmayı düşünüyoruz. Çünkü ulaşmak istediğimiz nokta çok ileride ve bunun için çok çalışmamız gerekiyor. Bu konuda hem maddi hem de maddi olmayan destekler için EWC Türkiye ekibine çok teşekkür ederiz. Gerçekten bunlar bizim hedeflerimize ulaştırmak anlamında çok değerli ödüller. Bunları kullanarak da bir adım daha bu hedeflerimize yaklaşmak için çalışmak istiyoruz. Bunun için de şimdiden çalışmaya zaten başlamıştık. Bu konuda da hızlanarak daha fazla ilerlemeyi düşünüyoruz. 10 yıl sonrasına baktığımız zaman kendimizi aslında yine bir yapay zeka alanında, belki farklı bir sektörde yine bir probleme çözüm getirirken görüyoruz. Bu konuda çalışmaya devam etmek istiyoruz. Çünkü yapay zeka pek çok sektörde önemli problemleri çözebileceğini inanıyoruz. Bu anlamda çalışmaya devam etmek istiyoruz. Bambaşka bir sektörde, bambaşka bir problemde, bambaşka bir müşteri kitlesi için yine yapay zekayı kullanarak çözümler getirmek istiyoruz. Bu proje yani yaptığımız maliyet öngörüsü ya da optimizasyon alanında ya da başka bir alanda bu tür faaliyetleri devam etmek istiyoruz. Ama önümüzdeki 10 yıl yapay zeka anlamında çok önemli bir yıl ve biz de bu süre zarfında yapay zeka ile çalışan, öngörüler yapan bir firma olarak bu alanda hız kesmeden faaliyetlerimize devam etmeyi planlıyoruz. Umarım da düşündüğümüz gibi olur ve yapay zeka gerçekten bu problemlere çözüm getirerek parçamız olabilir. Dinlediğiniz için çok teşekkürler ve emeği geçen herkese, bizi ödüllere layık gören jüri üyelerine de bu organizasyonu yapan insanlara da sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz.